Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alan Becker tepki videosu çekiyoruz. İzleyelim bakalım. Aa, tavuğun heykelini yapıyor. Abicim onu oraya koyma. Bence oraya bir tahta koy. Aynen tahta. <coughs> Ölüyorum. Neyse. Aa, o müzik aleti. Bugün ne yapacaklar, müzik mi? Aha. Keşfetti. Aa, gözüm acıdı. Aa, kalın ses çıkıyor. Altına bir şey koyunca. Aha, çözdü olayı. Tuk tuk diye çıkıyor. Onun sesini alıyor. Aa, çok güzel çalıyor. Oha. Oha. Huhu, çok güzelmiş. Aa, bu da redstone şeyi. Yapacak bu da. Ha, öyle yapacak. <coughs> Aa, saniyeliyor. Oha, oha. Oha, nasıl kırdı öyle? Woo! Bu sanatçı olan galiba bak. Çık lan oradan diyor. Çık lan. Dın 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 dın. Dı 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 dı. Aha. Dur lan, elleri aldık. Oo, şu anda kulaklıktan çok güzel geliyor bak. Sesi fullledim. Bak sesi fullledim bak şurada. Oha. Of. Abi kız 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 kız. Hadi biraz aç. Daha biraz aç.
Oha gitar, oha git, oo. Gitar sesi yaptı. <coughs> Aha alıştırdı. Üf, neler yapıyor bu ya?
Ya ne diyor?
Lan niye durdu? Oha. Oha, çok güzel çalıyorlar. Hadi bokunu çıkartın. Ay, kendi alanını yaptı. Dedi dedi ne ne oha. Woo. <coughs> Dedi dedi dedi. Oha, bu Minecraft'ta böyle bir şey yok. İmkansız. Öttürüyor beni sanki. Oha, bu burada uyuyor. Onlar hala çalıyor. Abicim kıs şunun sesini ya. Bu ne? Bu uyutmadınız lan adamı. Bana böyle bir şey yapılsa var ya adamın anası. Kıs lan, sıfır al. He? He? Oh be, rahat oldu, kurtulduk. Adama bir uyku yutmaz lan. Hey. Hadi ses aç. Aha, açmaya başlıyor. Oha, %100 yaptı lan. Abartma kanka. Ayak sesine bak, hayvan gibi. Bitiyor. Oğlum. <laughs>